Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Akşam olduğu için videoyu mecbur bu saate yetiştirebildim. Sizlere yeni almış olduğum olta takım setini tanıtacağım. Dörtlü set. Biraz önce bahsetmiştim diğer videomda. Bu seti tamir ettim, bakımlarını yaptım, onarımlarını yaptım ve kurulumlarını yaptım. Buradaki gibi sehpaya hazır halde, kullanıma hazır hale getirdim. Almış olduğum dörtlü setin içerisinde 4 adet Effe'nin kamışı var. Onu da şuradan açık olandan göstereyim. Effe'nin 360 karbon kamışı. Akkord modeli. Ve bu kamışa taktığım, daha önce de bahsettim, Yumoshi'nin 7000'lik makinesi. İki tanesi 7000'lik. Şurada gördüğünüz gibi Yumoshi'nin 7000'lik makinesi. Orta segment bir takım oldu. Yine bu takım içerisinde gelen sehpası dörtlü. Ortaya da bir tane daha şu alana da yerleştirdiğimiz zaman beşli sehpa olabiliyor. Beşli olta kullanılabiliyor. Yine takımın içerisinde gelen 2 adet şamandıra seti, kurşunu ve kancası tekli olmak üzere hazır. Yine takımla gelen balzanın iğnesi, 4 adet zil, 1 adet sepet, balık sepeti. Şu şekilde göstereyim. İdeal bir sepetimiz var. Yine burada takımın içerisinde gelen kepçemiz. Biraz küçük ama yine de çok büyük balık olmadığı sürece işimizi görür diye düşünüyorum. Yine olası bir yağmurlu havada ıslanmamak adına bir tane yağmurluk göndermişler poşetten. Şimdi biz bu takımları tam hazır hale getirmek için burada takıma sarmış olduğum çelik halat var. Misinanın ucuna bağlamış olduğum çelik halat. Şurada gördüğünüz gibi şu şekilde bir tane gezer kurşunumuz. Şuraya istediğimiz zaman şamandırayı çıkartmak için, diyelim ki dipe dönüştürmek istedik oltamızı. Şu şekilde göstereyim. Şuradan şamandıramızı çıkartıyoruz. Artık bu dip oltası oldu. Tekrardan taktığımız zaman şamandıramızı şöyle basit bir şekilde takıyoruz. Şimdi de ayarlanabilir şamandıra olta oldu. Şurada gördüğünüz gibi stoperimiz var. Şu sarı renkli olan stoper. Bu da şamandıranın derinlik ayarı. Bu sistemle oltalarımız hem takılmıyor hem de Daha verimli av yapma imkanımı sağlıyor. Oltanın kullanım esnasında bunlar tehlikeli olduğu için, batma imkanı olduğu için, ihtimali olduğundan şu üçlü kancamızı daha önce de hazırladığım çelik telin üzerine üçlü kanca ve bir adet büyük canlı yem iğnesini şunun ucuna bağlıyoruz. İster bu şekilde çift çelik telli veyahut da bunu direkt şuradaki uca bağlayıp tek telli kullanabilirsiniz. Avladığınız yere göre değişir. Balığa göre değişir. Evet, diyelim ki biz bunu dip olarak kullanmak istedik. Az önce gösterdiğimiz gibi şamandırasını buradan söküyoruz. Şamandırayı çıkartıyoruz. İster hamurlu dip, şu hamur yayını hamur sarıp, hazırladığımız hamuru bu şekilde sarıp bu yandaki boncuk iğneleri, boncuk takılı iğnelerle balığın bu yeme gelmesini ve daha sonra iğneye takılmasını sağlıyor. Bunu da yine aynı şekilde ucuna ekleyip şu şekilde takıp hazır bir şekilde kullanıyoruz. Ucuna bağlıyoruz. Şu çeliği buradan çıkartıyoruz. Çelik ipi, çelik teli. Sonra bunu yerine oturtuyoruz. Evet, şimdi tamamen dip oldu. Hem hamurun ağırlığı hem de buradaki kurşunun ağırlığıyla bu daha uzun mesafelere gidebiliyor. Şimdi bunu kenara alayım. Şu şekilde. Yine burada göl kamışı için ayarlanmış hazır şamandıra takımımız var. Bunu dilersek yine buradaki gibi ucuna adapte edebiliriz, bağlayabiliriz. Nereye koydum? Şurada. Şimdi burada bir tane daha dip setimiz var. Bu da hamursuz normal dip seti. Evet, şimdi bunu da şöyle açayım, size göstereyim. Evet. Şu şekilde. Bu da normal hamursuz dip seti. Yine bunu da burada kancaya fırdönlüye buradan bağlıyoruz. Diğerinde yaptığımız gibi ucunu değiştirip takıyoruz. Şu şekilde bunu çıkartıp diğer oltamızı bağlamış oluyoruz. Evet, bunu şöyle alayım.
Evet, bunu da kilitlediğimiz vakit oltamız hazır. Buna herhangi bir iğne, ekstradan bir yem falan kullanmıyoruz. Bunu botlu, genelde botla avlanan arkadaşlarımız yemli olarak bunu suyun dibine salıyoruz. Mısır döktüğümüz alanda bu boncuklar iş yapıyor. Bu şekilde. Bunu da şöyle kenara almak istiyorum. Yine hepsi aynı stil. İster şamandıralı, ister şamandırasız kullanılacak vaziyette. Şunu da göstermek istedim. Son olarak çantamızın burada dipte yerleri var. Şu alanda oltanın dibini buraya yerleştiriyoruz. Şu yukarıda da hemen cırt cırtlı bir kapatma alanı var. Kapatma yeri. Evet, şuradan sabitliyoruz. Oltalarımızı bu şekilde kapatıyoruz. Çantamızın içerisine de malzeme koyacak yerimiz, alanımız kalıyor. Şurada şu şekilde. Bayağı da geniş bir çantası var. Biz bu ürünlerden memnun kaldık. Umarım bu sezon bol av yaparız. Herkese rastgele diyorum.